Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi bir çaydanlık. Bu çaydanlık deyip geçmeyin. Çaydanlıkla böyle bir şeyler de yapılabiliyor. Böyle bir şey tasarladım. Aydınlatma amaçlı kullanabilecek bir şey. Çaydanlığın kulbu yoktu. Ona bir kulp taktım. Daha sonra şu alt tarafını önce matkapla deldim kenarlarından. Daha sonra taşlama motoruyla altındaki kapakçığı çıkardım. Düzenlemesini yaptım. Üst tarafına aslında orijinal bir kapak düşünüyordum. Ama buna göre bir kapak bulamadım. Kapağını ahşaptan keserek oraya bir kapak yaptım. Daha sonra şöyle aydınlatmanın sarkıtını oraya monte ettim. Farklı bir şey olsun diye matkabı kullanmak suretiyle yazı yazdım. Şöyle iki tarafından. Çok aydınlatma yapmaz belki ama değişik, farklı bir tasarım oldu benim için. Denemek istedim. Beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Sprey boya kullandım. Şöyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için.